Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Edgar Challenge yapacağız. Tabii ki ben No Brawl'dayım arkadaşlar. Yani hileli Brawl Stars'ta. Sesim biraz kısık çünkü kardeşim uyuyor. Camış gibi yatıyor. Neyse, ilk önce şu kredileri alalım. Alalım. Arkadaşlar, uzun zamandır niye video çekmiyorum? Uzun süreçlerdeyim. Ultimate'i çıkarmaya çalışıyorum Toilet Tower Defense'te. Yani ama çıkmıyor arkadaşlar. Kaç tane crate açtım, olmadı. Sadece Legendary çıkıyor yani. Mythic beklerdim. O da çıkmıyor. Neyse arkadaşlar. Şimdi ben hemen Mecha Edgar'ı istiyorum. Mecha Edgar'ı seçtik. Hemen başlayalım. Bu arada arkadaşlar çok güzel videolar çekmeyi düşünüyorum. Çünkü boş boşuna video atmayın. İsmim neden 31 size söyleyeyim. Bu hesabı yani test hesabı olarak kullanmayı istedim. Öleceğim galiba. Salın beni. Kanka sal beni. Sal beni, intikamımı alırım. Gel lan buraya. Gel, gel hadi, gel. Gel hadi, gel hadi. İşte öldürürüm böyle. Azıcık ses kısayım. İşte açayım. Arkadaşlar şimdi amacım kanka hayır, yükleri orada bıraktık. Arkadaşlar şimdi amacım Edgar'la çok iyi oynamak. Yani hiçbir maç kaybetmemek. Amacım bu. Hayır Edgar, bana uçma. O hayır Edgar ya. Edgar ne yapıyor aslan? Arkadaşlar Edgar'a uç diyor. <laughs> Şimdi arkadaşlar bakın görün şimdi nasıl efsane çıkartıyorum. Oo. Aa. Keşke böyle dramatik bir anda var ya. Sürem o kadar da fazla değil. Hadi. Kanka ver bir tane efsane ya. Kanka amacım kredi değil. Amacım efsaneye çıkmak.
Ver bir tane efsane dayı. Dayı ver bir tane efsane ya. Dayı yazık da sana. Yazık da ya. Aa, çıkmadı. Maksimum defans çıkarttık. Neyse devam edelim. Arkadaşlar bu arada bu videoya en fazla 10 like istiyorum. En fazla 10 like. Lütfen 10 like bari atın. Gel et. Gel Mortis. Uy ne güzel hallettik Mortis'i. Şurada bir tane Edgar var. İşte Kit. Kit ecelin geliyor. Kit ecelin geliyor. Kit. Kit kit. Arkadaşlar kaybettik. Şaka mı? Neyse. Pes etmeyeceğim. Mami oyunda pes etmez. Eninde sonunda bir tane maç kazanacağım. Direkt ben adama dalmayacağım abi. Bana dalarlarsa ama kutulara... Bibi yapma. Yapma Bibi. Yap. Bibi. Yazıklar olsun. Anam. Benim bir suçum yok vallahi. Adam geldi kendisi daldı bana. Benim bir suçum yok. Ben masum. Adam geldi kendisi daldı bana ya. Bir tane Jester var. İmanlı kedi. <laughs> Kit çıkarsa kesinlikle ona imanlı kedi diyeceğim. Gördüğünüz gibi çok iyi gidiyoruz. 4 savaşçı kalmış. Yani beni sayarsak 3, 4, 3. Çünkü bir kişi öldü. Bak şurada kesin pusu kuruyor. Kurmuyormuş. Aha, aha, aha. Gel kanka. Gel kanka seni şöyle alayım. <laughs> Kolaydı. Oha. Asla. Arkadaşlar bu arada yakın zamanda Nans Brawl'ın nasıl yüklendiğini size göstermemi istiyorsanız videoma like atın. Arkadaşlar gördüğünüz gibi şu anda şöhret 2 olduk. Yani güneş şöhreti 2.
Bundan sonra bir de Mars şöhreti var. Onda ayrı sıkıntılar dönecek. Bir 100 kredi ver kanka. Hı, verdi. Hadi başlayalım o zaman tekrardan maçımıza. Gördüğünüz gibi iki maç kazandık. Bibi yine üzerime dalırsa abi yine acımayacağım. Ben de abi ben de Oha kaç tane Edgar var kanka ya. Onlar orada kapışırken ben burada yük topluyorum. Hayır Edgar bana gelme. Edgar savaş al. Savaşma. Savaşmayalım Edgar. Şuna bak ya. Bu Edgar çok toksik bir karakter. Bak bak. O yüküm var ya arkadaşlar. He he he. Gel bana maç maçla. <laughs> Biz arkadaşız değil mi? Seni gidi cani pislik. Bak bak. Torbibi, Torbibi ne yapıyorsun Torbibi? Torbibi ben öbürleri gibi acımasız bir değilim. Kanka yapma kanka yapma. Yapma çünkü ben yapacağım. Adam benim için öldü. <laughs> Gördüğünüz gibi 15. kademe olduk. Oy. Ne ara 15. kademe olduk ya. Amacım 35 rank. Rank 35. 31 olursa vallahi acımam ha. Arkadaşlar bu videoya en fazla 10 like istiyorum ama onu da atın yani. Artık atmazsanız ben size ne diyeyim? Ne yapayım? Ne pokayım? Aa dostum. Dostum. Nita. Nita lanet olsun Nita. Nita ama. Nita amına. Ya ben de böyle yapacağım. Ben de birine ihanet edeceğim. Bana ne? İhanet etmek çok güzel bir şey. İntikam soğuk bir yemektir.
Did I smell tuna?
Kit, Kit neden benimle arkadaş olmuyorsun Kit? Benimle arkadaş olmayan öyle yaparım Kit. Bak kanka az önce Kit de öyle davrandı, yedi kapağını ananı. Yeter.
Vallahi kanka benim <laughs> Ulan Mecha Edgar'ın efsanevi kostümü olması beni çok iyi yaptı yani. Adam hak ediyor bence. Sonuna kadar hak ediyor Mecha Edgar. Bir bana pusmaz değil mi? Umarım. Şu ikiliyi alırsam var ya yaşadım. Aa, bir tane daha mı var? Ne diyorsun? Onların ikisi de benim kanka. Oh, yarasın başına. <laughs> Edgar bunun sonuna kadar anne. Sen bana vurdun şimdi. Ne oldu? Nasıl öldüm ben? İyi mi öldüm ben? Bitti. Bro. Bu videoda bence biz Mars şöhreti 1'e ulaşacağız ya. Kesinlikle biz Mars şöhretine ulaşacağız bu videoda. Arkadaşlar burada uzun zamandır neden video çekmiyorum? Dediğim gibi zor süreçler. Mesela arkadaşlar ben 1K gem biriktirdim. Onu da 5 tane işte 50 tane crate açmaya harcadım. 50 tane crate'den bir şey çıkmadı, şaka mı? Kit kaşının ama Kit. Kit niye üzerime atlıyorsun Kit? Al Kit, hak ettin bunu Kit. Kit bana boşuna üzülme Kit. Kit sen bir malsın Kit. Rico bak kaşınıyorsun oğlum. Eceline kaşınıyorsun. Bak oğlum siz de var ya. Hayır yapma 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 oğlum. Yapmayın. Ananı. Ya ne gerek vardı şimdi? Arkadaşlar dediğim gibi bu videonun devamı gelmesini istiyorsanız bu videoyu 10 like atması. Aa, oyuncu bir var lan. Ama yeni hali değil. Hayır hayır, kit yapma. Kit yapma. Kit yapma. Yapma kit. Yapma kit. Yapma kit. Güzel kit. Sen tam bir cani kedisin kit. Senin Allah ne yapmasın kit. Allah senin cezanı versin kit.
Lanet olsun. Abi çok fazla kupa kaybetmeye başladık, azıcık ciddi oynayalım. Ama abi adamlar bana dalıyor. Ben ne yapayım ya? Git. Ya yine mi kit ya? Ya bu kit niye hayatta karşıma geliyor? Görüyorum seni kit. Allah Allah. Bu ne abi, her maçtır kit. Git git git. Git. Hayatımdan git. Yeter Allah'ım ya. Ha, sen üzerime atlayacaksın da. Ben bunu göreceğim mi? Şşş. Toksik karakterlere alerji mi var kanka? Kanka ben niye toksik? <laughs> Direkt adama dalmayacakmışım, onu öğrendim. Bu arada Toilet Tower Defense'ı bırakmayın abi. Artık çok güzel güncellemeler gelmeye başladı oyuna. Ve ayrıca arkadaşlar Toilet Tower Defense videosunu çektiğimde de size güzel bir sürprizim olacak. O sürprizi görmek istiyorsanız arkadaşlar sonra o sürprizi görmek istiyorsanız arkadaşlar o videoda like atın. Like atmazsanız ne olur? Adamlar modemimizi söker. Ha. Ben bunu yedim kanka, öyle mi? Gel gel gel. Gel kanka gel. Gel. <laughs> Şaka mı bu? Beşinci olmuş. Ne alaka? İlk önce ben öldürdüm ama. Cordelius'u ilk ben öldürdüm. Abi bu ne ya? Bu Drago da var ya, eser olmaya başladı. Bu arada arkadaşlar yeni karakter geliyor. Anan. Git. Git buradan. Git buradan. Git buradan. Dostum. Kaplumbağanın dostum. Ya oğlum bu ne? Ben normal hesabımda çok iyi oynuyordum Edgar'ı. Arkadaşlar bu arada normal hesabımda da Edgar'ın hiperini aldım. Hiper şarjını. Ve arkadaşlar ben şunu keşfettim. Edgar'la en iyi oynadığım harita soygun. Çünkü abi soygun da sert iniş bayağı bir işe yarıyor. Bak gider misin Emz? Emz normalde zaten sevmediğim bir karaktersin. Tabii eskiden seviyordum, iyi karakterdim. Ama şimdi boku çıktı.
Emz sen onu alırsan kanka kelleni de alırsın, haberin olsun. Ha, gel Emz, gel Emz, gel Emz. Anam. Keşke etmeseydim beni ben. Aslında orada insan belki kullanırım. Bana. Bakın şimdi nasıl iki kişi de dönüyor bir anda. Ananı. Emz yeter ama kanka. Kanka gelme. Gelme üzerime. Emz gelme üzerime. Pearl'ü atma üzerime. Ananı. Hayır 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 hayır. Siz birbirinizi yiyin. Hayır. Emz öldüreceğin kişi ben değilim. Emz sen nasıl bir sevilen karakter oluyorsun? Aha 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 aha. Emz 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 kanka yapma bunu. Yapma yapma. Lütfen artık. Emz sen öyle yaparsan ben de ışınlanırım kanka. Oo, yük var mı? Bedava yük severim. Aa, aa. Ben neden öldüm ya? Oha, 85 kupa. Hadi ama kanka. Evet, bu maçtan sonra ben kesinlikle şöhret atlıyorum abi. Bakalım. Bu sefer bence iyi oynadım bu maç. Kit yine mi Kit? Kit'ten nefret ediyorum. Vallahi billahi Kit'ten nefret ediyorum. Nefret dolu bir karakter. Sen ne kadar toksik ve şer. Yavaş yavaş videonun sonuna gelmeye başladım arkadaşlar. Ya arkadaşlar şimdi ben bu senin bunun devamını çekmek istiyorum. Yani bu Edgar'la yaptığım challenge'a devam etmek istiyorum arkadaşlar. Çünkü doğru düzgün yapamadım. Sen şimdi nana yemedin mi?
Vallahi istediğiniz gibi gelin Cordelius ama ben seni öldürürüm. Piper'a baksın. Hayır hayır Piper yapma. Piper. Oy. Gördünüz mü hareketi? Piper tam ateş ediyordu. Piper ateş etmeden önce ben atladım. Piper'ın ateş boşa gitti. Heh, tamam. Hiperimiz açıldıysa. Burada arkadaşlar ben haksızlık yapmadığımı düşünüyorum. Çünkü zaten bende Edgar'ın hiperi var. Ha, Willow. Willow, Willow benim sevdiğim bir karakter değilsin sen. Evet arkadaşlar, son olarak bir yumurta açalım. Özel taktiğimi yapıyorum. Ya. Ama özel taktiğim işe yaradı. Uy. Bu arada arkadaşlar şunu söylemek istiyorum. Sizce krediler mi, star hediyeler mi yoksa yumurtalar mı? Fikriniz var arkadaşlar. Bunu yorumlara yazmanızı bizzat istiyorum. Oha, gizemli çıkmazsın ya. Allah'ım ya. Gizemli de verdi ya, ona çok şaşırdım ben. Kardeşim sersemledi. Yani uyanmaya başladı. Lanet olsun. Neyse. Arkadaşlar bu videomuzun da sonuna geldik. Sizleri çok seviyorum. Hoşça kalın ve bay bay.